Bir tane yolcu almadan geçtim gittim. Bunun kilometresini araştırmaya gerek yok. Bunun ne bileyim sağını solunu almadım da mübarek ya. Almadım. Ben bu duraktan bir tane yolcu almadan geçtim gittim. Birisi çıkmış kırk yedi tane yolcu aldı demiş.
Ama sizin otobüsünüze kırk yedi yolcunun buradan bindiği söyleniyor.
Ya kim söylemiş, niye söylemiş, nasıl söylemiş, nerede söylemiş ben bilmiyorum. Ben en başından beri.
Sizin kullanmakta olduğunuz otobüse bir anda bindikleri ve hatta sizin de bunun karşısında büyük şaşkınlık yaşadığınızı ifade ettiler. Yani sizin kullanmakta olduğunuz o otobüse o belirttiğiniz saatte buradan geçerken kırk yedi yolcunun bir anda bindi ve sizin de bu durum karşısında şaşkınlıkla durduğunuzu söylüyorlar. Siz buna ne söyleyeceksiniz?
Bu arkadaş e, benim yanımda mıymış? Otobüsün içinde miymiş? Buna bu bilgiyi kim vermiş? Nasıl vermiş? Hangi amaçla vermiş? Ama arkada arkada birisinin de kamerayla çekim yapması, arkaya giden yolcuların önünü kesmesi, arkadan çekim yapması arabayı küçük gösteriyor zaten. Aşırı şekilde kalabalık gösteriyor.
Otobüsü de kullanan bendim diyorsunuz. Ama şimdi kırk yedi yolcunun bindiğinde iddia edenler var.
Hı hı.
Ve sonrasında bunun da bir organize kötülük olduğunu söylediler.
Hı hı.
Siz bunun için ne düşünüyorsunuz?
Bu e, organize, her ağzı olan konuşuyor. Ağzı olan konuşuyor. Ben buradan kırk yedi yolcu almadım dedim. Abi anında aynı gün çıktı bu e, organize kötülük oldu. Ne, ne bir araştırma yapıldı, ne veri tabanı incelendi, ne bizim kamera kayıtlarımız incelendi.
Onlar o zaman organize.
E, yani artık kim organize ettiyse kendini bir, bir şekilde birilerine suç atmak için, iftira atmak için yapılan bir, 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 bir şey bu.
Şoför Arslan ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi televizyonunda gerçekleri anlattığını ancak Büyükşehir Belediyesi tarafından yayınlanmadığını söyledi.
Vallahi onlar dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin televizyonu dediniz zannedersem.
Evet. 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 Evet.
Peki siz onlara ne anlattınız burada? kırk yedi yolcu bindi dediniz mi?
Aynı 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 olayı hayır bindi demedim. Öyle bir şey.
E orası hiç çıkmadı.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Ne yaptılar sizce orayı?
Ne ne ya, ya kestiler, doğradılar, bir şey yaptılar, bir şey yaptılar. Yani bilemem yani onun insanların.
Yansıtılanlar peki sizin ifadeniz mi yani? O tamamı verildi mi?
Şimdi ke, ke, kelimeler şimdi ke, tamamı verilmedi, hayır. Tamamı verilmedi. Niye tamamı verilmedi? Tamamı verilmedi, niye tamamı verilmedi?
Tamamı verilmiş olsaydı siz o konuşmanızda da ben buradan yolcu almadım diyor musunuz?
Tabii ki diyorum. Tabii ki diyorum, öyle bir şey var mı? Al, alınmayan yerde niye yolcu aldım diyeyim beyefendi. Üzerime atılan ithamların geri alınmasını